Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün ile sizlerle birlikte bir zombi keseceğiz. Zombi kesiyoruz serisini de devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köyümüze girdik. Akşam olmuşlar arkadaşlar. Zombiler gelebilir arkadaşlar. Şuraya da bir domuz bir de inek yakalamıştım. Domuz nerelere kaybolmuş ha? Şurada domuz. Orada bana mal mal bakıyor. Domuz. Of domuz of. Şu işe yaramayanları şunları koyalım arkadaşlar. Ya, chest dolu. Şunları hemen bitirelim. Bunu da koyalım. Bunu da koy. Bunu da koy. Hadi. Hadi zombi. Oh. Oh. Gelmiş bile ibne. Tövbe tövbe. Gelmiş. Neredesin? Onu satayım. Okçu zombi. on tane öldüreceğim. Bu birdi. Hemen gidip şu okçu zombinin anasını belleyeyim. Anasını satayım. Anasını satayım. Burada kaç tane okçu zombi? Ananızı ya, ananızı. Ananızı avratlarınızı, ananızı. Lan ha, hareket edemiyorum ya. Ne, neden hareket edemiyorum? Hareket edemiyorum. Tövbe tövbe, hareket edemedim resmen. Gel lan, senin ananı bellerim ben. Ben Salih, hepinizin anasını beller. X'de tövbe tövbe. Şu koyun sen nereye kaçıyor? Sen nereye kaçıyor? Oh, bayağı bir kıyafet geldi yine de. Hangileri daha güçlü ya? Büyüler kalsın benim. Oyundan çıktık yavrum. Ya oyun, oyundan niye çıkıyorsun arkadaşım? Oyundan niye çıkıyorsun arkadaşım? Oyundan çıktı ya. Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şurada bir tane daha. Anam anam. İlkten bunu keseyim. Şimdi ise sıra sende. İbne etti. Daha demin üç tane öldürdüm. dört etti beş. Şu koyunu da öldüreyim. Gel buraya, gel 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 gel. Yününü ver lan bana. Ha, iki yün oldu. Direkt beş. Bir bu kadar daha keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar canım kalmadı, koşamıyorum. Gidip hemen bir şeyler yemem lazım eve. Eve gideyim, eve eve. Açsızlıktan koşamıyorum ya. Şuna bakın. Resmen faka oturduk. Ya neredeydi bizim ev? Ha, burada. Çabuk çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Şunları bırak, şunları bırak, şunları bırak, şunları bırak, şunları bırak, şunları bırak. Bırak bize şundan böyle üç tane. Yeter üç tane. Şunları ye çabuk ye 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 ye. Ye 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 biraz daha alalım, biraz daha çok çok çok. Bir üç tane daha, bir dört tane daha. Hadi onları da yiyelim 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 yiyelim. Patates. Patates patates yiyelim arkadaşlar. Patates yiyelim. Çabuk canımız dolur bizim ipne. Hmm, bakalım zombiler nerede? Kaç oldu? altı mı oldu arkadaşlar? Yok altı olmadı, beş oldu. Daha demin öl- hatırlamıyorum benim, daha demin öldürdüm mü? Ya tamam altı diyelim geçelim arkadaşlar. Neredeydi bizim şey? Ha. Üstlük ye onu satayım. Yedinci geliyor. Yedinci geliyor. Senin bana vurmana izin vermem zombi. Senin bana vurmana izin vermem. Başka buralarda ipne zombi var mı? Hemen evimize koşalım hemen. Etti yedi. Bir üç tane daha, daha öldürsek tam olacak arkadaşlar. Ananı satayım senin zombi. Ananı satayım. Ananı satayım senin. Ananı satayım lan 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 lan. Ya ipne zombi ya. Arkadaşlar şöyle, şöyle zombileri hiç sevmiyorum. Kafalık, göğüslük, altı ayakkabılık, tamam. Şöyle bir dört tane daha yiyelim etti. Son kaldı. Etti iki tane kaldı. Şunu üç tane yiyelim patatesler arkadaşlar. Şunu da yedik mi? Tamam. Bir iki tane daha İbni zombi gelsin. Buralarda zombi var mı arkadaşlar? Şurada bir... Oha. Zombi örümceğin tepesine binmiş arkadaşlar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Etti bir tane kaldı galiba arkadaşlar. Şunu da öldürsek tam olacak ha. Onu da kestik. Şunu da toplayalım deniz altından. Şunu da alalım. Gel buraya gerizekalı. Şimdi tepeye çıkıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir şey kestik yahu. Yahu hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte on tane zombi kestik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.